Normal benzinli otomobillerde bu yok ama plug-in hibritlerde böyle bir durum var. Benzinin çalkalanması buhar oluşturuyor ısıyla birlikte. Kapak da kendisini açmıyor ve bakın şu anda kendisini kilitledi. Peki o tuşu çalıştırmasak başka nereden yapabiliriz? Onu da göstereyim. Bagajın içinde burada bir yeşil ip var. Bakın bu yeşil ipi eğer çekerseniz şöyle sert bir şekilde yine kendisini açacaktır. Ve tekrardan birazdan kendisini kilitleyecektir. Bu bilgi çok önemli bir bilgi. Her yerde yok. Herkese merhaba. Özgörkey showroomlarında yepyeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorum uzun zaman oldu. Bu süre zarfında showroom'da hiç video çekmedim. Dış çekimler yaptım daha çok ağırlıklı olarak. Retail Next konseptiyle yenilenen B M W showroom'u mükemmel oldu. Şu anda daha tam hazırlıkları bitmedi. Daha hala devam ediyor. Ve bittikten sonra sizlere güzel bir showroom video yapacağım. Kamerayı direkt alıp nerede ne değişti hepsini sizlere göstereceğim. Gerçekten geldiğinizde, Özgörkey'e girdiğinizde bambaşka bir showroom'la karşı karşıya kalacaksınız. Ama tabii ki bugünkü konumuz showroom'umuz değil. Bugünkü konumuz yeni showroom'umuzda sizlere merakla beklenen, sürekli bana sorulan, buraya geldiklerinde belki de yarım saatimi sadece teknik veriye ayırdığım bir otomobille karşınızdayız. İşte karşınızda X bir yirmi beş E. Notlarımla beraber geldim. Çünkü gerçekten bu otomobili sadece anlatmakla kalmamamız gerekiyor. O yüzden not almamız da gerekiyor. Çok farklı bir otomobil. yirmi beş E hem elektrikli hem benzinli, dört çeker, akıllı dört çeker sistemli bir otomobil. Çünkü en çok sorulan sorular var. Onları elime aldım. Aynı zamanda showroom'da da sürekli aktif görüşme yaptığımız için aklımda kalanları sizlere buradan aktaracağım. Tek bir ricam var. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. on saniye on saniye atlamayınız. Çünkü görüyorum videoların yorumların altında. İşte anlattığım şeyi tekrardan bana videoda yorum olarak soruyorlar. Üzülüyorum çünkü bir emek sarf ediyorum burada ve video sonuna kadar izlenmemiş olduğunu fark ediyorum. Sonuna kadar izlemediği için en önemli detayları on saniye içerisinde kaybetmiş oluyoruz. Ve bu emeklerin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. X bir yirmi beş E nedir? Kimler almalı, niçin almalı ve bana ne katacak bu otomobil?
Ben elektrikli otomobilden korkuyorum Erdal. Elektrikli otomobilin geleceğini pek iyi görmüyorum diyenler. Tabii bu çok az bir kesim artık. Eskiden daha fazlaydı. Ya Erdal, elektrikli otomobil aldım ama yolda kalırsam ne yapacağım gibi sorularla birlikte gelen müşteriler. Haklılar, birçok soru insanların aklında olabiliyor. Ben benzinli otomobil de almak istemiyorum ama ne yapacağımı bilemiyorum. Çünkü benzinli otomobil çok yakıyor. Elektrikli otomobil de şu anda nerede şarj edeceğimi çok emin değilim. Bundan dolayı bana ne önerirsin gibi sorular çok geliyordu. Bu gibi sorularla aklı karışmış, bir çıkar yol bulamayan müşterilerimizin veya kullanıcı kitlenin alması gereken bir otomobil. Gerçekten alınabilecek bir otomobil. Çünkü yüzde altmışlık bir Ö T V ile Türkiye'ye gelmesi, fiyatının daha düşük olması, benzinli otomobille belki aynı ücretle ya da daha aşağı bile olabilme ihtimali işte bu otomobili avantajlı otomobiller listesinde en başa yazıyor. Beni bilirsiniz, hani ben sürekli her videomda elektrikli otomobili tavsiye ederim. Elektrikli otomobili almaktan yanayım ve bunu almaları için müşterilerime en detaylı bilgiyi aktarırım. Neden elektrikliye bu kadar yönelmiş durumdayım? Hem yakıt avantajı, az vergi, yüksek güç, bunların hepsi benim için birer etken. Bu otomobil benzinli bir otomobil ama aynı zamanda elektrikli bir otomobil. Kağıt ve kalemleri yanınıza aldıysanız lütfen not edin. Sizlere çok önemli bilgiler paylaşıyor olacağım. Öncelikle bu otomobilimiz kaç motor, kaç beygir? bir beş motor, iki yüz kırk beş beygir, dört yüz yetmiş yedi Newton metre güç üretiyor. Sıfırdan yüze altı nokta sekiz saniyede çıkabiliyor. Mükemmel bir veri. Yani bu neye tekamül ediyor bir benzinli motorda? iki sıfır turbo benzinli motorun gücünü veriyor size. Yakıt verisi nedir? bir nokta bir litre yakıt tüketebilirsiniz. Ama elektrikli motorunuzla benzinli motorunuz aynı anda kullanılması gerekmektedir. Elektrikli motoru kullanmazsanız bu yakıt tüketiminiz artar. Peki bu araç kaç kilowatt bir motora sahip elektrikli olarak? on beş kilowatt elektrikli motora sahip. Ben bu otomobili detaylı kullandım, test ettim, zorladım. Müşterilerimiz bütün gün test sürüşü yaptı ve buna rağmen üç nokta yedi litre yaktı. Ki bu süre zarfında elektriğimiz de bitmişti, tekrardan şarjı taktık. Buna rağmen üç nokta yedi gerçekten mükemmel bir veri benim için. Normalde bir benzinli araç sekiz litre, dokuz litre aşağı zaten yakmıyor. Menzili çok soruyorlar. X bir yirmi beş E'nin tamamen elektrikli menzil verisi nedir? Gelen sorular açısından. seksen altı kilometreye kadar sizlere bir menzil sunuyor. Ama bu seksen altı kilometreye kadar olan menzil kişinin kullanımına göre değişir. Burada bir doğru yok. Kişi var, seksen altının üstüne bile çıkabilir belki, dur kalk dur kalk rejeneratif aküden kendisini doldurabilir. Kişi var, çok basar, hızlı bir şekilde bitirebilir. Yani bu bizim yakaladığımız değer aynı zamanda seksen altı kilometre gerçek veridir bu arada. Ama kişiden kişiye değişir. Peki seksen altı kilometre bitti mi? Yani menzil bitti mi elektrikte ne yapıyor? Araç yolda mı kalıyor? Hayır, benzinli motorunuza devam ediyorsunuz. Benzinli motorunuz devrede oluyor.
Zaten şöyle bir durum var. Şimdi gaz pedalına bastığınızda orada pedalın altında küçük bir kick off tuşu daha var. Yani ufak bir basınç yapabileceğiniz yer daha var. Ona da basarsanız elektrikli sürüş yapsanız dahi, benzinli motorunuzu kapatsanız dahi devreye girer. Çünkü siz orada bu otomobilden maksimum güç istediniz ve o da size bunu verir. Peki Erdal, ben sadece benzinli sürüş yapamaz mıyım? Yapabilirsiniz. Elektrikli motorunuzu kapatabilir, sadece benzinli sürüş yapabilirsiniz. Ama yine dört çekerin duruma göre kendisini ayarladığından dolayı veya ani güçlerden dolayı elektrikli motor isteseniz de istemeseniz de devreye girer. Akıllı dört çeker sistemine sahip bu otomobilimiz. Önde bir beş motor, yüz otuz altı beygir güç üreten turbo beslemeli bir ünite var. Sadece ön aksa gücü aktarıyor. Arkada da elektrikli bir motorumuz var. Bu motor da arkadaki akslara gücü aktarıyor. Ve bu araç sürekli dört çeker olarak devam ediyor. Şimdi elektrik motorum bitti. Ben dört çeker alamayacak mıyım? Tabii ki alacaksınız. Mutlaka kendisini rezerve eden bir sistem daha var içerisinde. Elektrikli motorunuz bitse dahi oradaki menzili siz kullanmıyorsunuz aslında. O kalıyor sürekli orada. İhtiyaç dahilinde devreye giriyor. E zaten durkaktan kendisini doldurduğu için bu beş on kilometre kadar bir menzil gibi düşünebilirsiniz. O yüzden dört çeker hep aktif. Peki benzinim bitti. Ben yine dört çeker kullanamayacak mıyım? Kullanabileceksiniz. Arka tekerdeki gücü motora aktarırken aynı zamanda oradaki şanzıman öne de bağlantılı. Yani o güç öne de gidiyor ister istemez. Sadece menziliniz çabuk biter. Benzinli motor çalışmazsa menzil hızlı biter. Bakın bunlar çok önemli bilgiler. Bu bilgileri birçok yerde bulamayabilirsiniz. Yani biz bu bilgilere ulaşmak için gerçekten çok uğraşıyoruz. Lütfen <laughs> sonuna kadar dinleyin. Diğer sorumuza geliyorum. Batarya kaç saatte doluyor? Üstündeki batarya Wallbox'la iki buçuk saatte dolar. Yani yedi nokta dört kilowatt ile şarj edebiliyorsunuz. Sol çamurluğun orada bu aracı şarja takabileceğiniz bir A C girişi var. Buradan şarja taktığınızda iki buçuk saatte doldurabilirsiniz Wallbox'ta. Ev prizine takarsanız sekiz saati bulur. sekiz sekiz buçuk saatte normal iki nokta üç kilowatt gücündeki bir prizden şarj edebilirsiniz. Otomobili aldığınızda zaten içinde ev prizine takabileceğiniz kablolar da şu anda üstünde var. Öncelikle herkesin aklındaki soruları cevaplayayım ki insanlar bunları not etsin ve sonra aracın güzelliğini hep beraber görelim. Bu ne paketi, neler sunuyor hep beraber bakarız birazdan. Bir soru daha geldi. Dediler ki bu aracın bataryasını sürekli şarj etmek zorunda mıyım dedi.
Zorunda değilsiniz ama tavsiyemizdir ki şarj edin. Çünkü hani takdir edersiniz ki şarj ederseniz yakıt tüketimimiz düşer. Çevreye vermiş olduğumuz zarar azalır. Cebimiz daha az zarar görür. Tamamen duygusal. Ve aynı zamanda şu da etkilidir. Bu aracı şarj ederseniz oradaki akünün durumu da daha sağlıklı olur. Biz şarj etmenizi öneriyoruz. Tabii ki verimli bir şarj. Yani sürekli tak çıkar tak çıkardansa takıp şarjını doldurduktan sonra gidebilmeniz. Tak çıkar da yapabilirsiniz bu arada. Hani örnek veriyorum, işiniz vardı, taktınız çıkardınız gittiniz. Bu size öyle bir zarar vermez. Tavsiyemiz sadece bu şekilde dolum. Peki bu otomobilin elektrikli motoru kaç beygir ve kaç kilometre kadar hıza çıkabiliyor? yüz dokuz beygir güç üretiyor elektrikli motor. Maksimum yüz kırk kilometre kadar hıza çıkabiliyor sadece elektrikli motorla. Eğer isterseniz benzinli motor dahil kullandığınızda yüz doksan iki kilometre maksimum limitör var. Onun üstüne daha çıkamaz. Tabii yokuş aşağı gibi durumlarda bu yüz doksan beş olabilir. Onun dışında yüz doksan iki kilometre kadar size maksimum bir hız sunar. X bir Türkiye'ye hangi donanımlarla geliyor? Onlardan bahsedeyim. İki paketle geliyor. X-Line paket ve M-Sport paket. Bunların arasında ne gibi farklar var? Daha önceki videolarımdan da bahsetmiştim. Üstteki sekmelere koyuyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Ben şimdi size bu M-Sport paketinde neler var, nasıl gelmiş bunlardan bahsedeceğim. Batarya garanti süresi sekiz yıl yüz yirmi bin kilometredir. Peki bakıma nasıl geleceksiniz? Bazen yağın yanma durumuna göre sensör sizi biraz daha erken çağırabilir. on beş bin kilometrede bir ya da on sekiz ayda bir bakıma geleceksiniz. Sizlere daha önce X bir xDrive otuz E'yi de çekmiştim. Yukarıdaki sekmelere koyuyorum, oradan da izleyebilirsiniz. O da Türkiye'deki ilk videolardan bir tanesiydi gerçekten. Mükemmel bir otomobildi renk olarak da. Şu anda hangi sahibi kullanıyorsa da kendisine buradan selamlarımı iletiyorum. Peki X bir yirmi beş E'yi nasıl satın alabileceksiniz? Şu anda Türkiye'de var mı? Türkiye'ye artık gelmeye başlıyor. Ön talep alıyoruz. Bu ön taleple birlikte müşterilerimize hangi rengi istiyorsak, içinde hangi döşemeyi olmasını ve hangi paket olacaksa sadece bu üç kriterle birlikte talebimizi oluşturuyoruz. Ve talep sırasına göre bizlere otomobil aktarılıyor. Biz de bunu müşterilerimizle bağdaştırıyoruz ve kendilerine aktarılan otomobille ilgili bilgi veriyoruz. Satış sürecini artık ondan sonrası ilerletiyoruz. Durum bu. Artık Şubat sonu, Mart başı gibi bu otomobilin rezervasyonunu daha önceden veren müşterilerimiz yakında otomobillerini almaya tek tek başlayacaklar. Sırayla gitmektedir. Şu anda tanıttığım M-Sport donanım ekstralarıyla birlikte gelmiş. Rengin adı Blue Bay Logan. Güzel bir renk, farklı bir ton. Shadow kaplamasıyla birlikte geliyor. Bu otomobilimizde Park Asistanı Plus yani çevresel kameramız da var gördüğünüz gibi önlerde. Normal standart bir M Sport'ta çevresel kamera, shadow kaplaması olmuyor. Yani böbreklerin siyah olması durumu gelmiyor. Tamamen kromajlı orası. Motor olarak hiçbir fark yok. Hangi X bir plug-in hibriti alırsanız alın, Aynı beygir gücüyle almış olacaksınız şu anda. yirmi beş Y olarak söylüyorum. Paket sadece tasarımsal olarak değişiklik gösterir. Onu zaten geldiğinizde sizlere detaylı bilgi aktaracağız. Şimdi kamerayı elime alıyorum. Aracımızda neler var neler yok bunlardan size bahsedeceğim. Hadi bakalım. Hava menfezlerimiz kapalı. Bu hava menfezlerinin kapalı olması motorun sıcaklığını içinde muhafaza etmesi için kullanılıyor. Daha sonra zaten kendisini otomatik bir şekilde açıyor belli bir ısıya ulaştıktan sonra. Çevresel sensörlerimiz var. Şurada yine hava giriş yerlerimiz var. M Sport donanım gayet güzel ve şık. Ben X-Line'ı da çok beğeniyorum. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. X-Line'ın farkı şuradaki dodiklerin siyah olması, jantın deseni, tavan raylarının e, nikelajlı gelmesi, işte ta, cam çıtalarının komple nikelaj olarak gelmesi. Dışarıdan baktığımızda başka bir fark yok. Diğer farklar ise içeride. Tabii ki arka tamponları da saymak lazım. Arka tamponlarla ön tamponlar M Sport'ta farklı geliyor. X bir i'ler için proporsiyonu gayet güzel. C segment bir S U V. Bu otomobilimizde standart gelen özellikler: anahtarsız giriş, kör nokta uyarı sistemi, sunroof, cam tavan, arka camların karartmalı gelmesi. Bunlar hepsi standart. Arkalara geliyorum. Yine güzel bir spoilerımız var. Şurada da rüzgarı absorbe eden bir hava girişi var. Gayet güzel. Arkasında X-Drive yirmi beş E yazısını göreceksiniz. Şimdi benzin kapağıyla ilgili size bir şeyden bahsedeyim. Mesela normalde şu anda araç açık ama benzin kapağı kendisini açmıyor. Burada çok önemli bir bilgi vermek istiyorum. Benzin kapağının açmamasının bir sebebi var: güvenlik. Önce kapıyı açıyorum. Bakın burada benzin kapak tuşu var. Şöyle yakından da gösterelim. Şuna bastığımda şu anda benzin kapağını açacak. Neden açmadı? Şimdi bu otomobil salınımla birlikte sallanınca içindeki buhardan dolayı benzin kapağını kilitler. Ani bir basınç olmasın diye. Bakın şu anda kendisini açtı. Normal benzinli otomobillerde bu yok ama plug-in hibritlerde böyle bir durum var. Benzinin çalkalanması buhar oluşturuyor ısıyla birlikte. Kapak da kendisini açmıyor ve bakın şu anda kendisini kilitledi. Peki o tuşlu çalıştırmasak başka nereden yapabiliriz? Onu da göstereyim. Bagajın içinde burada bir yeşil ip var. Bakın bu yeşil ipi eğer çekerseniz şöyle sert bir şekilde yine kendisini açacaktır. Ve tekrardan birazdan kendisini kilitleyecektir. Bu bilgi çok önemli bir bilgi. Her yerde yok. iki bin on dört yılından beri i sekizde de vardı. Güvenlikten dolayı yapılmış bir eylemdir. Kapı işlerine geçecek olursak gayet güzel, yumuşak deri işlemeler burada bizleri karşılıyor. M Sport'ta şu anda gelen otomobiller içerisinde Harman Kardon standart geliyor. Adaptif M süspansiyon standart geliyor gibi görünüyor. Ama tabii ki fiyat karşısında yazıyor speklerde.
Head-up display opsiyonel bir durumdur. Şu anda bu aracımızda mevcut. M direksiyon, yine büyük L E D ekranlar bizi karşılıyor. Burada bir M koltuk var. Şurada da yanan L E D'leri görüyorsunuz. M koltuklarımız opsiyonel. Normalinde koltuk da buna benziyor ama şurası bütün değil. İçi bu şekilde gayet güzel. Cam tavanlı. Şöyle göstereyim. Arka tarafını da gösterelim sizlere. Koltuklarımız elektrikli, hafızalı. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Diz ve baş mesafesi gayet güzel. Burada kol dayamamız da mevcut. Koltukları ayrı ayrı katlayabiliyorsunuz. Normal X birlerde koltuğun altında bir kızaklama vardı. İleri geri hareket edebiliyordunuz. Ama bu otomobilde yok. Çünkü altta piller var. Telefonlarımız sıfır iki yüz otuz iki üç yüz seksen sekiz on dokuz doksan. Bizler İzmir Özgörkey showroomlarındayız. Videoyu burada noktalıyorum ama henüz bitmedi. Çünkü ben bu otomobilde bir test sürüşü yapacağım. Yakın zamanda yaptığım noktada hem elektrikli ve hem benzinli motoru aynı anda kullanırsanız nasıl bir veri veriyor? Bunu canlı canlı göstereceğim sizlere. Elektrikli motoru kullanırsanız nasıl gidiyor? Ya da benzinli kullanırsanız. Ve bunu ekranlardan nasıl yaptığınızı sizlere hepsini göstereceğim. Sadece şu anda acil olarak bu videoyu paylaştım. Birçok insanın bilmek istediği temel bilgiler vardı ve çok sorulan sorular vardı. Herkesten gelen tepkiler sonucunda ben bu videoyu sizlere ulaştırdım. Sonuna kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Abone olmayı lütfen unutmayın.